Zirvede kalmak istiyorsanız doğru yerdesiniz.
Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sekizinci sınıflar seçmeli proje tasarımı ve uygulamaları dersi ikinci dönem birinci yazılı açık uçlu soru örnekleriyle yeniden karşınızdayım. Birinci sorumuzda bir projede sürdürülebilirlik neden önemlidir şeklinde bir sorumuz var. Neden sorularını, neden, niçin önemlidir sorularına çünküyle başlamak her zaman bizi bir adım öne götürür arkadaşlar. Çünkü projenin uzun vadeli etkilerini değerlendirmek, projenin uzun vadeli etkilerini değerlendirmek, çevreye zarar vermeden toplumları refaha kavuşturmak, çevresel ve toplumsal etkilerini çevresel ve toplumsal etkilerini en aza indirmek ve kaynakları akıcı bir şekilde kullanmak için önemlidir. Arkadaşlar şunu da yazabilirsiniz devamında. Bu da projenin gelecek nesiller için anlamlı ve faydalı olmasını sağlayacaktır şeklinde bir cümle daha ekstradan ekleyebilirsiniz eğer isterseniz diyorum ve geçiyorum diğer sorumuza. Burada da proje değerlendirmesi niçin yapılır? Evet, projenin sonunda rapor olarak bir değerlendirme yapılır arkadaşlar. Peki niçin yapılır? Yine çünkülü sorular görüyorsunuz. Çünkü proje değerlendirmesi Belirlenen kriterlere göre, başta plan yapılıyor biliyorsunuz. Onun için kriterler belirleniyor. Belirlenen kriterlere göre projenin başarı durumunu değerlendirmek, işletmelerin ihtiyaçlarının ve kaynaklarının işletmelerin ihtiyaçlarının ve kaynaklarının tespit edilmesi ve buna yönelik sürecin geliştirilmesini amaçlar. Evet, bu da proje değerlendirmesinin neden önemli olduğunu da bizlere bir kez daha hatırlatmış oldu arkadaşlar. Geçiyorum diğer sorumuza. Burada da projelerin başarısızlık sebeplerinden beş tanesini maddeler halinde yazın. Evet, her proje başarılı olacak diye bir şey var mı? Yok. Tabii ki başarısız projeler de var. Peki nedenleri ne arkadaşlar? Niye başarısız oluyor bu projeler? Çünkü maddeler halinde istediği için birinci maddemizi yazalım. Arkadaşlar bir kere ortakların beklentilerinin çatışması var arkadaşlar. Proje ortaklarının beklentilerinin çakışması diyelim. Yani sen onu istiyordun, ben bunu bekliyordum deyince o projeden bir şey beklemeyin arkadaşlar. Bir diğeri yetersiz planlama. Bir diğeri ortaklar arasındaki iletişimsizlik. Ortaklar arasındaki iletişimsizlik. Yani bu iletişimsizlik her yerde başa bela arkadaşlar. Yani normal bir insanla dost olabilmek adına bile, arkadaş olabilmek adına bile biliyorsunuz ki tatlı dil gerekiyor. Bir diğeri de arkadaşlar yanlı ve yanlış proje yöneticisi. Hem yanlı hem de yanlış proje yöneticisi diyelim.
Ve son madde olarak proje ekibine doğru kişilerin seçilmemesi arkadaşlar. Ekip için doğru kişilerin seçilmemesi. Evet, haliyle bütün bunlar bir araya gelince o projeden de çok bir şey beklememek gerekiyor arkadaşlar. Diyelim ve geçelim son iki sorumuza. Evet, videomuzda proje sonrası değerlendirme neden önemlidir? Evet, bir rapor halindeki o değerlendirmeler hep yapılır ya. Peki neden önemli? Yine çünküyle başlayalım arkadaşlar. Neden, niçin soruları. Çünkü projelerin durumunun iyileştirilmesini, projelerin durumlarının iyileştirilmesini, projenin başarısını ölçmeyi, yapılan hatalardan ders çıkararak sonraki uygulamalara yönelik pratik çıkarımların üretilmesini sağlar. Öyle ya, biz bir proje yaptık, bakalım neler oldu neler olmadı deyip bir proje değerlendirmesi muhakkak gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu sorumuzu da bu şekilde cevaplayıp geçelim son sorumuza videomuzdaki. Bir proje ekibini motive etme yollarından beş tanesini maddeler halinde yazınız arkadaşlar. Öncelikle açık ve olumlu geri bildirimler vermek çok önemli. Açık ve olumlu geri bildirimler vermek. Bu ilk maddemiz olsun. Bir diğeri iletişimi ve görüşmeleri sürdürmek arkadaşlar. İletişim önemli dedik ya. İletişimi ve görüşmeleri sürdürmek. Bir diğeri ekip projenin amacı konusunda bilgilendirilmeli arkadaşlar. Ekibi projenin amacı konusunda bilgilendirmek diyelim. Şöyle kısaca bilgilendirmek diyorum. Bir diğeri bir ödül programı ayarlamak. Bir ödül programı ayarlamak. Ve son olarak da yazabileceğimiz şey arkadaşlar, en önemlisi belki de güven oluşturmak ve mikro yönetimden uzak durmak. Evet, güven oluşturup öyle diyelim. Mikro yönetimden uzak durmak. Evet, bu şekilde beş tane maddemizi de sıraladıktan sonra bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar kanalımızın ismi Özel Öğretmen. Abone olmayı unutmayın lütfen parolasıyla. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Videomuzu beğenip abone olmayı, sınıf arkadaşlarınızla kanalımıza davet etmeyi lütfen unutmayın. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hem sınavlardaki okul sınavlarında hem de yaklaşan L G S sınavlarında inşallah dilediğiniz liselere geçersiniz diyelim. Unutmayın dokuzuncu sınıflarda da yeniden yine sizinle birlikte olmaya devam edeceğiz. dokuzuncu sınıf dersleriyle birlikte. Şimdilik hoşça kalın ama lütfen Özel Öğretmen kanalımızda kalın.